Benimle görüşmek için mülakatların bitmesini bekleyemez miydiniz?
Mülakatlar senin için önemli olabilir. Ama benim için dokuz yüz milyon dolarlık sondaj gemisi ve yatırım yaptığım şirketin karlılık oranı çok daha önemli. İşte bu yüzden bu raporların hesabını vereceksin. Senin şu anda en önemli görevin bu. Tamam? Sibel Hanım, dışarıda iş için bekleyen arkadaşlara benden çay söyleyin. Biraz daha burada bekleyeceğiz.
Oğuz Bey, fazla oluyorsunuz. Ben bu şirketin genel müdürüyüm. Konuşmalarınıza dikkat edin.
Genel müdür müsünüz? Çok affedersiniz ya. Ben bir eşeklik ettim, kusura bakmayın.
Haddini bil.
Sakin ol şampiyon. Tamam, hata bende, kabul ediyorum. Sencer Bey'in oğlu olduğunu unutmuşum. E, genel müdür sensin. En büyük de sensin. Kabul. Anlaştık mı? Okey mi? Tamam, tamam. Yeter. Bitti, bitti. Tamam. Acıdım. Bu oyunu daha fazla uzatırsam ağzında diş kalmayacak sıkmaktan. Zaten dişsiz bir genel müdür de bu şirkete hiç yakışmaz değil mi arkadaşlar? Küçükken de böyleydin. Bana kızıp korkudan hiçbir şey yapamazdın. Vallahi Bora. Ne diyeyim? Bravo. Hiç değişmemişsin.
Oğuz, sen
Buyurun benim.
Tabii sonuncunun kim olduğunu söylemeye gerek yok.
Hocam zaten biliyorsunuz bu hayatta ya birinciler ya da sonuncular hatırlanıyor. Arada kalmaktan iyidir değil mi? Hadi size iyi dersler.
döndün demek.
Evet döndüm. Ama sana kırgınım. İnsan arkadaşını tanımaz mı ya? Gerçi beklediğinden çok daha yakışıklı olmuş olabilirim. Seni gibi bir genel müdürün şirketine gelen bir denetmeni araştırmaması çok garip değil mi? Vallahi senin yerinde Alper olmuş olsaydı var ya çoktan çözmüştü.
Ben geldim.
Yine mi sen?
Nasıl da nereye gitsem karşıma çıkıyorsun. Dilara, sana bir şey soracağım.
Evet, kabul ediyorum.
Ciddi bir şey soracağım.
Tamam hadi sor bakalım.
Sen gizlice bana takip cihazı falan mı taktın?
Evet. Derinin altına şuraya bir yere yerleştirmiştim ama çıkarmadıysan.
Dilara.
Ya Oğuz, kader bizi bir şekilde sürekli karşılaştırıyorsa buna ben ne yapabilirim? Hayır, benim burada ne suçum var?
Ben bayılmadan gideyim en iyisi.
Nereye gidiyorsun, ben de geleceğim.
Senin olmadığın bir yere. Mümkünse tabii.
Böyle devam edersen senin Ethem'in torunu olduğunu sevgili babacığıma söylemek zorunda kalacağım.
Sen beni tehdit mi ettin? Öyle olsun. Yalnız sıkı dur, sana bir haberim var. Az önce içeride gerçeği söyledim ve kim olduğumu biliyorlar. Bay bay.